yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki arkadaşlar. Sonbaharın güzel günleri. Hiç güneş yok. Hava çok güzel. Ee, şimdi Yeşilköy'deki Havacılık Müzesi'ne geldim. İstanbul Hava Kuvvetleri Müzesi. Böyle burayı gezebilirsiniz. elli lira karşılığında. Ama çok güzel açık hava müzesi. Bakın burada mesela şöyle ancak filmlerde görebileceğiniz çok güzel bir çift pervaneli uçak var. Arkadaşlar bunu herhalde bir iki bölüm yapabiliriz. Uzun sürebilir. Bakın burada da bir tane farı var. Bu arada abone olup yorum beğen yaparsanız çok seviniriz. Evet, görüyorsunuz. Şurada da modeli var. Dornier Do yirmi sekiz D Sky Servant. Evet. Ee, falan filan. Burada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Çok güzel bir müze. Burada da lastiği var. Öbür tarafa geçemiyoruz. Gerçekten eski ama zamanda kullanılmış motorları görüyorsunuz. Evet, Yeşilköy Açık Hava Müzesi. Şimdi buradan şöyle geçelim arkadaşlar. Ünlü Açık Hava Müzesi gerçekten muhteşem. İyi nöbetler. Evet, buradan böyle değerli Harp Okulu'nu bitiren e, askeri erkanların Osmanlı'daki binbaşılar, yüzbaşılar. Evet. Burada bir duralım. Türkiye'nin ilk kadın pilotu Sabiha Gökçen, Atatürk'ün manevi kızı. Şöyle Sabiha Gökçen yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üçte Bursa'da doğmuş. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Atatürk tarafından manevi olarak evlat olarak alınmış. bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk kuşağında paraşüt ve planörcülük eğitimi görmüş. bin dokuz yüz otuz üçte Rusya'da Koktebel Yüksek Planörcülük Okulu'na gönderilmiş. Eskişehir Hava Okulu'nda brevesini aldıktan sonra savaş pilotu yetişmek üzere Eskişehir birinci Tayyare Alayı'nda bulunmuş. Takiben Türk Kuşu'na baş öğretmen olarak görev başlamış. Uzun yıllar Türk Kuşu'na görev yapmıştır. Sabiha Gökçen Dersim arasında pilot olarak katılmıştır. Sabiha Gökçen Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk askeri kadın pilotudur. Evet. Öyle. Evet, Havacılık Müzesi. Gerçekten çok güzel bir açık hava. Burada şöyle.
Evet arkadaşlar, tekrar abone olursanız, yorum beğeni yaparsanız sevinirim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hava bulutlu. Birazdan yağabilir. Şimdi açık havada. Evet, Kemal Atatürk. Evet, gene Sabiha Gökçen. Evet, şurada arkadaşlar şurada bir jet var. Şurada özelliklerini şimdi şey yapacağız. Şöyle herhalde nasıl? Önce bir özelliklerini görelim arkadaşlar. F yüz dört G Starford. bin dokuz yüz doksan dört arasında toplam iki yüz seksen yedi adet Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiş. Evet, bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz seksen doksan dört yılında Türk Hava Yolları'nda kullanılmış. Görüyorsunuz. Burada egzoz çıkış yeri. Burada kanatlar arkadaşlar. Evet, çok güzel. Böyle. Evet, ben de heyecanlandım arkadaşlar. Burada burada ikaz yazıları var. Evet, burada bunlar kontrol ediliyor defalarca, sonra harekete çıkılıyor tabii. Evet, burada, burada da görüyorsunuz. Evet, kanatlar. En mühim kanatlar tabii, hız veren. Gerçekten devasa görüntü var. Evet, şöyle de bir alalım. Evet. Vallahi çok etkilendim ya. Büyükmüş arkadaşlar. F on altıdan daha mı büyük nedir? Evet, şöyle bir zoomlayalım. Gerçekten etkileyici. Bu kadar yakından hiç görmemiştik tabii. Etkilendik. Gerçekten. Evet arkadaşlar, daha çok uçak var. üç dört bölüm yapacağız herhalde. on liranın şeyini çıkaracağız. Acısını. Bir de şöyle alalım arkadaşlar. Evet, şuradan hiç. Evet, görüyorsunuz. Gerçekten bu kadar yakından bir jet uçağı fantomu görmek çok etkileyici. Bunlar da herhalde evet, füzeler. Evet, otuz yıldır yine şurada şöyle. Evet arkadaşlar, gerçekten çok büyük.
Şöyle tabii askeri bölge olduğu için biraz çekiniyoruz şey yapmaktan. Ama sağ olsunlar bir şey söylemiyorlar. Herhalde. Evet arkadaşlar, bu da tekerlekler. Evet, iniş tekerlekleri, iniş takımları. Evet, hidrolikler. Bu kadar yakından hiç görmemiştik. Evet, gerçekten. Çok duygulandık arkadaşlar. Tabii burada bunu uçurtma, uçurmak da hiç mesele yani ya. Evet, e, şöyle yavaş yavaş gelelim şuradan. Bir tane, evet, şu müze açık hava, onlarca uçak var. Ee, evet arkadaşlar, gerçekten kimmiş tam bilmiyorum da. Ha, ilk Üsküdar'dan uçan ne Çelebi'ydi arkadaşlar. Bunu siz bilirsiniz. Ben şimdi aklıma gelmedim. İlk uçmayı deneyen ve bu uçakların bugüne gelmesine sağlayan, cesaret veren ilk insan. Evet arkadaşlar, gene muazzam bir, bu kadar yakından görmek etkileyici tabii. Çok heyecanlandım yani gerçekten. Evet, kanatlar. Evet arkadaşlar, buradaki çıkan türbülansla bunu beni elli metre geri atabilir. Buradan çıkan basınç gaz düşünemiyorum. İlk şimdi evet, şu kanatlar. Şurada görüyorsunuz alıcılar var. Evet, üst kanat yaklaşık beş metre yükseklikte. Evet, bu şey koysak çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle kanatları çekelim. Evet. İniş takımları gene burada ikaz şeyleri var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, bir heyecanlandık tabii. Evet, çok hassas. Burada e, ikaz yazıları var tabii. İngilizce e, şeyler yapmışlar. Böyle. Evet, bunlar hep askeri savaş jetleri. Tabii şeyini e, zamanını doldurmuş.
Evet, gerçekten büyüleyici. Şurası da pilot kabini. Evet. Buralar böyle. Evet, çok heyecanlandık tabii arkadaşlar. İlk defa ben de geliyorum. elli altı yıldır İstanbul'dayız. Belki bu müze otuz yıldır var. İlk defa geliyoruz. YouTuber'ın sayesinde, YouTuber arkadaşların sayesinde size izletmek için biz de geliyoruz. Daha böyle gelmediğimiz çok yerler gezeceğiz. Evet arkadaşlar, iki uçak yaptık. on bir dakika oldu. Şunu da çekeyim. Aa, bir dinleneceğim. on beş dakika sonra. on beş dakika olacak. Elim yoruldu. Telefon tutacağıyla. Evet, burada enkaz yazısı var. Evet, çok güzel. Burada benzin şeyleri var. Buraya da kuş sıçmış. Evet. Bu, evet, bu arkadaş arkadaşlar bu eski e, gösteri, yani e, gösteri uçakları. Bu askeri jet değil, bu e, normal e, bayramlarda e, force dedikleri gösteri şey uçuşları yapan gösteri, yani aerobik hareketler yapan diyelim uçak. Evet, görüyorsunuz iniş takımları arkadaşlar. Bu kadar yakından hiç görmedik tabi. Çok heyecanlıyız gerçekten. Evet, Turkish tam okuyamıyorum. Glars mı diyor artık. Evet, bu da ön iniş takımı arkadaşlar. Hidrolikli. Bu kadar yakından hiç görmemiştim tabi. Gerçekten. Heh. Burada da hava akımının döndüğü, bir yerden havayı alıyor, bir yerden basıyor herhalde. Hava almazsa zaten uçak havada duramaz. Oksijen. Evet arkadaşlar. Şimdi burada da özelliklerine bakalım arkadaşlar. Evet. N F beş A Freedom Fighter, Türk Yıldızları. Ha, Türk Yıldızları işte gösteri takımı. bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar. Evet, burada teknik özellikleri yazıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar kullanılmış bu arkadaşlar. iki bin birde Herhalde emekliye ayrılmış. Evet, Türk yıldızları dünyada çok başarılı e, gösterimler yapıyorlar. Arkadaşlar, e, şimdi Havacılık Müzesi'ndeyim. Burada gerçekten helikopterler, jetler, çok önemli şeyler var. E, arkada dev uçak var. E, bu üç dört bölüm olacak. Şimdi e, bana bir müsaade, biraz su içeyim. Ondan sonra e, görüşmek dileğiyle. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci bölümü kaçırmayın lütfen. Gözünüze sağlık.